Pati'ye ödül maması veriyorum. Oy, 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 oy. Beş tane. Beş tane vereceğim. Dört, beş. Şöyle beş tane. İki tane elimde kaldı. Şimdi koyacağım. Koydum. <laughs> Yes. Çekeceğim yes, yedi. Bitirdi, bitirdi bu. Bitirdi, bitirdi. Hadi burada var ya. Aa bak burada. Yememişsin.
Oyunu biliyor musun? Oyunu biliyor musun? Bonusu yakaladın.
Pati, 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 pati.
Başta ve dönüşte arkalarda çarpıyor.
<laughs> Uçuk, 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 uçuk.
Ama sesi çarpıyor. Tamamlarsan
Çok tüylü olmuş arkadaşlar ya.
beş tane daha.
Oğlum.
Orada bir kere.
Aha.
İlk defa beni alıyor. İlk defa. İlk defa. Dombil dombil gidiyor.